Ama Altaylı oyuncularda kaldı top. Şimdi ceza sahası içerisinde Emre'nin pasında vuruş, savunmaya çarptı, top ağlara gitti. Gol geldi, Altay bir sıfır öne geçiyor Altınordu karşısında. Geldi. Ali Kızılkuyu'yla öne geçiyor siyah beyazlar. İşte Emre'nin pası. İşte şutu çeken Ali Kızılkuyu. Bu arada Yusuf Tekin iki bin iki doğumlu Ulaş kullanacak. İçerisine Özgür arka direğe doğru gönderdi Kubat. Yusuf Şahin tekrar Bahattin'e bıraktı. Ceza sahası içerisinde yerden orta vuruş, top ağlarda. Beraberlik geldi. Altınordu yirmi yedinci dakikada bir bir eşitliği yakalıyor. Hüseyin attı. Altınordu derbide beraberliği yakaladı. İşte bu Altay bir, Altınordu bir. Oyuncu değişikliği var. Devam ediyor şimdi, sol kanattan geliyor bir kez daha Altay. Yusuf! Az önce kaçırdı. elli birinci dakikada Yusuf'la öne geçiyor Altay. Çok müsait pozisyonda kaçırmıştı. Burada savunmadan sekti top. Önünde kaldı Yusuf'un. Ceza sahası içerisinde. Minik Altaylı taraftarlar gol sonrasında kameralarımıza bu şekilde yansıyorlar. Özgür bıraktı. Mete'nin önüne bıraktı topu. Şimdi işaret geldi. Kafa vuruşu, top ağlara gitti. Beraberlik golü geldi. Kaptan attı. Eren Tokat attı. iki iki oldu. Altınordu seksen altıncı dakikada bir kez daha beraberliği yakalıyor. İşte burada bomboş kafayı vurdu. Ulaş'ın müdahalesi yeterli olmadı. Bir orta şansı daha. Yine orta geldi. Yine bomboş kafa vuruşu, top ağlara gitti yine. Arka arkaya gelen ortalarla Altınordu golleri. Hüseyin kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor. Altay iki, Altınordu üç. Derbide maçın skoru Alsancak Mustafa Denizli Stadyumunda.